Karamel! Ulan Karamel! Karamel geldi buraya, bizimkileri alarma verdi arkadaşlar. Aşağıdan küfür ediyor bizim köpeklere. Bir şeyler dedi, şimdi döndü arkasını. Kolpacı zaten bak. Tamam bakıyor, şu anda bakıyor. Hala bir şey diyor. Şu an Karamel bunlara kesin lan sesinizi. Gelin lan diyor. Hadi gelin bakayım. <laughs> Biliyor gelemeyeceklerini. Oradan kolpa yapıyor. Paris. Sana kalmadı Paris. Sen içeri geç. Kocam var orada. Sen içeri geç. Geri zekalı. Sana kalmadı. Kocam varken sen konuşma. Geri zekalı Paris. İçeri. Bak. Paris. Lan. Paris. Tamam Pablo. Tamam Pablo. Tamam oğlum. Paris. İçeri gir sen. Evine git sen. Git yeme, temizlik yap. Yürü. Oo, ananın kızı da geldi. La ananın kızı. Ananın kızı da geldi. Karamel'in sevgilisi. Kendinden büyük ama. Ondan takılıyor. Ha geldi, o da geldi. Kim o yine? Kim o kızım? Tamam Paris. Paris diyor ki şimdi kadın girdi devreye. Ben de buradan bağırabilirim diyor. Ha. Ya ananın kızı sen çok ileri geldin ama. Ananın kızı hayır. Ananın kızı Karameli de geçti. Çok yaklaştılar ya. Tamam Pablo dişi zaten. Ne şey yapıyorsun ya? Normalde hepsi bağırıyordu. Al Capone Mal Capone. Baron hepsi buraya yığıldı da bağırdım onlara. Biraz susturdum. Görüşmek üzere arkadaşlar.